Birolcum. Neden çağırdın beni buraya? Ha? İştahının ne kadar fazla olduğunu görmem için mi? Gördüm. Ay maşallah nasıl da yiyorum böyle. Demem için mi? Ha?
Kahvaltı en sevdiğim öğün biliyorsun. E sen de severdin, niye yemiyorsun?
Canım istemiyor benim.
Aa, ama ben sen iyi hissedersin diye birlikte kahvaltı etmek istedim.
İyi hissedersin diye birlikte kahvaltı yapalım istedim.
Evet. Yani zor şeyler yaşadın. Ne bileyim, biraz kafanı dağıtırsın, olayın ciddiyetinden uzaklaşırsın diye düşündüm.
Ne kadar düşünceli de bir eski kocam var benim böyle.
Henüz değil. Biliyorsun boşanma...
Birol, sen madem beni o kadar seviyordun. Ben mapuslara düştüm. Bir kere geldin mi? Nazlıcığım nasılsın, iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı diye sordun mu? Hı?
Ayda. Girip çıkmam bir oldu Nazlı. Bir duydum tutuklanmışsın, bir duydum serbest bırakılmışsın. Ne ara gelecektin?
Ay, yalan söyleme. Bak bu yalan söylemek sende alışkanlık olmuş. Avukatım aramış seni, durumu anlatmış, böyle böyle demiş. Sen ne yapmışsın? Aa tamam geliyorum demişsin. Ondan sonra ortalardan kayıp Birol. Telefonunu da kapatmışsın. Neden kapattın? Adresi senden aldım diye korktun tabii değil mi? Senin de başın belaya girer diye düşündün. Korkak.
Ben mi? Ben niye korkayım canım? Hem bana ne ki? Hem ben miydim o öyle adamın yanında bulunan?
İçimden böyle öyle şeyler yapmak geliyor ki savaş veriyorum. Ve ben bu savaşı kazanacağım Birol.
Bak hayatım, cümlelerini hala yanlış kullanıyorsun. Söz büyüdür derler. Dillendirdiğin şeyleri daha ne kadar yaşayacağız biz? Bak hala savaş diyorsun. Biz savaşmıyoruz. Seviş.
Iy! Lütfen sus. Hayatım falan diyor bir de. Ben seni hayatımda istemiyorum. Anladın mı beni? İstemiyorum.
Ama Nazlı...
Ama falan deme. Sen bundan sonra benim hayatımda yoksun Birol. Allah Allah. Garson bey, şuradaki boşları bir alalım. Yedi yedi camışa döndü.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.